Sevgili seyirciler, biliyorsunuz programlarına gittiğim şehirlerin yaptığı ihracatı sorarım. Bu haftada Kalecik ve Türkiye'nin tarım ihracatını konuşmak için Ahmet Kıran Başkan'ın ofisine gidiyoruz. Selamun aleyküm.
Aleyna aleykümselam Sayın Bakanım. Şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kalecik'ten böyle güzel üzümlerle ilgili sohbet yaparken dedik ki gidelim Ahmet Başkan'dan biraz Türkiye tarımı ile ilgili de bilgi alalım. Ama orada hakikaten çok güzel üzüm.
Dünyaca meşhurdur. Yani Kalecik gerçekten bu anlamda.
Sizlerde nasıl işler, nasıl tarımımız, iyi miyiz?
Sayın Bakanım, yani bu yıl eğer bol bereketli bir yağış olursa kendi kendimize yetebilecek ve sözleşmeli tarım modelini uygulamaya başladık. Güneydoğu Anadolu bölgesinde 30 milyon dönüm civarında bir arazinin tümüyle tarıma açılması ve bunun 10 milyon dönüm arazinin de sulamaya açılmış olması çok önemli bir merkezdir. Burada kendimize yetebilecek tarımsal üretim konusunda buğday, mercimek ve pamuk üretimini Allah nasip ederse sözleşmeli modelle gerçekleştirebileceğiz Sayın Bakanım.
Yani Allah'ın izniyle önümüzdeki dönemde artık pamuk ithalatı ve buğday ithalatı ile ilgili herhangi bir sıkıntımız kalmayacak.
Kesinlikle,
Hepsini belki de tamamıyla ihraç eder hale geleceğiz.
yani kesinlikle, çünkü geçen yıl pamuk ithal etmek zorunda kaldık. Buna 5,5 milyar dolar civarında bir para verdik. Bu aynı zamanda 8 milyon ton civarında da buğday ithal ettik. Buna da 3,5 milyar dolar civarında bir para ödedik. Allah nasip ederse bu sözleşmeli modelimizle birlikte bütün açık alanların da değerlendirilmiş olmasıyla beraber iyi bir yağış, iyi bir verimlilik, biz dışarıdan artık buğday ve pamuk ithal etmeyeceğiz Sayın Bakanım.
Yani diğer kalemleri de üstüne ilave etsek, Türkiye'nin ithalatı 15-16 milyar dolarlık bir tarım ürünleri ithalatını tam tersine çevirip bu ithalat yapılmayacak ama tam tersine bir ihracat da buna eklenecek. Yani ciddi bir 30 milyar dolarlık ciddi bir yeni bir kaynak Türkiye ekonomisine kazandırılmış olacak.
Kesinlikle Sayın Bakanım, çünkü 240 milyar TL civarında bir Türkiye pazarı var. Bu pazarın çoğunu artık içeride kendimiz üretebilecek hale geleceğiz. Bu yıl bu söylemiş olduğumuz mercimek, buğday, mısır gibi sektörlerde artık ithalat Allah nasip ederse etmeyeceğiz. 83 milyon insanımıza yetebilecek 22 milyon ton buğday, 10 milyon ton civarında mısır, 1 milyon ton civarında kırmızı mercimek üretimini gerçekleştireceğiz diye düşünüyorum Sayın Bakanım.
Yani bizim de zaten amacımız o. Yani turizm gelirlerimiz, ihracat gelirlerimiz de bu ekonomiyi kendi içerisinde artık Kendi kendine yeterli bir ekonomi haline getirebilmek. Biz eskiden mercimek ihraç ediyorduk. Kırmızı mercimek, yeşil mercimek ihraç ediyorduk. Şimdi mercimek ihraç ettiğimiz ülkelerden mercimek ithal ediyoruz. Sizlerin gayretiyle Türkiye tekrar o bize binlerce yıl ev sahipliği yapmış bereketli toprakları tekrar bizim de çalışmamızın karşılığını mutlaka verir. Mesela Kalecik'te söylüyoruz, dünyaca ünlü ürünlerimiz var. Yani işte üzümümüz, yani bütün o vetin mantarı vesairesi falan filan. Enteresan, her şey yetişiyor. Neler yapılabilir? Ankara'da nasıl görüyorsunuz? Bu İç Anadolu'da nasıl görüyorsunuz tarımı?
Ankara önemli bir merkez. Ankara bu anlamda İç Anadolu'nun en önemli hububat merkezlerinden biridir. Buğday konusunda da önemli bir üretim merkezidir. Bu üretim merkezinin olması nedeniyle de daha değişik desen modeldeki diğer ürünleri de bunu takip edebilir. Mesela geçmiş yıllarda pek fazla Ankara'da mısır ekilmiyordu. Şu anda Ankara, Eskişehir civarında mısır üretimine başladılar ve iyi bir verimlilik de elde edilebiliyor. Dolayısıyla bu dediğimiz havzaları değerlendirerek dibisi yüksek olan mesela Kızılırmak'tır, Sakarya Nehri'dir. Bunları güzel bir şekilde yağmurlama sistemiyle bu verimli toprakları eğer bu anlamda değerlendirmiş olursak İç Anadolu bölgesi yaklaşık olarak 10 milyon, 11 milyon dönüm araziye sahiptir. Sadece %11'i sulanabilir bir alandır. Biz bunu %30'lara falan çıkarabilirsek çok iyi bir verimlilik elde edebileceğiz. Bu arazinin bir kısmını bu şekilde değerlendirirsek önemli bir merkez haline getirmiş oluruz Sayın Bakanım.
Çok değerli bilgilerle bizi donattınız. Çok teşekkür ediyoruz size Ahmet Başkanım.
Sağ olun Sayın Bakanım. Sağ olun Sayın Bakanım. Sağ olun Sayın Bakanım.
Bütün siz ve etrafınızdaki bütün çalışan arkadaşlarınızla beraber size başarılı, bereketli günler diliyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım. Uzun süreden sonra sizi görmek bizi çok mutlu etti. Bizi ziyaret etmeniz ayrıca bir değer kattı.